Hanımlar beyler.
Sensin tuhaf.
Sensin tuhaf.
Sensin tuhaf.
Sensin tuhaf. En, en boktanı benim oldu galiba. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Kervanı yolda düzen program.
Sensin tuhaf. <chuckles>
Çok güzel bir program burası. Bir tuhaf podcast. Sensin tuhaf. Siz de bağırın. Evet. İnsan kaynakları.
Konumuz insan insan kaynakları.
Evet, insan kaynakları.
Evet.
Sibel, insan kaynaklarına sorun var mı?
Benim mi?
Evet.
Biraz.
Biraz. <laughs>
<laughs>
Kimse sevmez değil mi insan kaynaklarını?
Tabii canım, niye seversin ki?
Vallahi.
<laughs> Aşk olsun.
Dünya,
<laughs> Ben sevilmeyecek insan mıyım?
<laughs> Yok, senin dışındakilerden bahsediyoruz zaten. Sen buradasın ya ondan.
Okey.
<laughs>
bir dünya mesai mi yemişler demek.
Elindeki ekmeğiyle sahandaki yumurtaya dalmakta olan dominant teyzeye Haluk ne demiştir?
Oha!
Hayır.
<laughs>
Bandırma gönül bandırma. <laughs>
Ya Allah, <laughs> gene mi bandırma günü?
Evet. <laughs> Her hafta bir tane bandırma gelecek demişim.
<laughs> Tamam, bunu ha- haftaya unutmayacağım bu cevabı.
Evet. Evet. Merhaba, Sensin Tuhaf'a hoş geldiniz. Bir Sensin Tuhaf'ta da sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki konuğumuz İ K, İlknur kendisi. Ne yaptın İ K? Ailen ileri görüşlülük yaparaktan adını ve soyadının baş harflerini insan kaynakları yaparak. <laughs> Bunu hiç sordun mu annene falan, bir şey dedi mi?
Hayır, sormadım.
Tamam. Sor, bir ara sor.
Bütün WhatsApp'larda da İ K olarak kayıtlıyımdır. Yani hani bir ara vardı ya bir program.
Evet.
Kimsenin hangi isimle kaydetmiş diye.
Aynen. <laughs> Evet, her yerde.
<laughs>
Hızlı sorularla başlayalım dedim. Sadece e, Gaydırı Guppak Cemile diyerek bize bir gününüzü anlatabilir misiniz? Yani öyle, öyle bir soru.
Nasıl yani?
Ezbere bildiğin şeyler neler var?
Ezbere bildiğin şeyler mi diyorsun, şiirler mi diyorsun?
Evet.
Şeyler diyorsun.
Şiir de olur. Ezbere ne biliyorsun? İsmail Y K'dan da olur. Ajdar'dan şarkı da olur. Ne, ne biliyorsun ezbere?
Şu an en en çok ezbere bildiğim şeyler çocuk şarkıları.
<laughs> Bir örnek verir misin bize?
Ceviz adam şip şap şop diye.
<laughs> Tamam, bir daha örnek verme.
<laughs>
Yukarıdaki e, röportajlar hangi büyük Türk düşünüre aittir?
Röportaj. Hı hı.
E, iyi, iyi düşün. Böyle çok ciddi. E, bana göre ben diyorum ki yani ben genç olsam iyi şeyleri çok farklı şeyleri dinlerim. Yani dinledikleri farksız mı? Hayır. Hep farklının farklısı var. Hep farklının daha haklısı var. Bir de bunun saklısı var.
Oh, beynim yandı. <chuckles> Beynim
<laughs>
Hı.
zorlanıyor.
Bu hangi ünlü düşünürümüze aittir?
Vallahi bilemedim ya.
Bir, evet, kendisi Mustafa Topaloğlu olur.
Pas.
Ee, Sibel'in şeyi.
Evet, hemşerim. Buradan selamlar gönderiyorum.
Aynen.
<laughs>
İşte İlknur böyle saçmalıyorsun.
Ya benim daha iyi hemşerilerim var bir kere. Zülfü Livaneli var ya.
<laughs>
Adam kalite yani.
Evet.
Duyarsa alınır ama.
Mustafa Topaloğlu demiş ya.
Evet. <laughs>
Bunu biz burada mı konuşmuştuk?
Evet.
Aynen. Burayı keseceğiz bir. Bipleyeceğiz burayı. <chuckles> Doğru.
Tamam. Normal bir insan olsak tanımazdık herhalde.
<chuckles> Normal bir insan değil derken sen nasıl konuşuyorsun şeyinle?
Uzaylı ya ne demek yani?
<chuckles> Ger- O sizin oralı değil miydi o?
<laughs>
O yoksa siz de mi uzaylısınız? Yok.
İşte o onu artık sen düşüneceksin.
<laughs> Söyleyeceklerim var benim de, dinleyeceklerin var. Üçünde gitmek zorundayım ayın. yüz beş gün boyunca rüyaya karışınca geldi uyandırdı dayım. Soruyu biliyorsun.
<laughs> Gene mi ünlü düşünür?
Yok ya bu şarkı, şarkıdan alındı.
Şarkı.
Yani yeni şey böyle tuhaf isimli gruplar var ya, yüz yüzeyken konuşuruzun şarkısıymış.
Aa, çok da severim aslında.
Aynen. Ama işte ben bu ara albüm dinliyorum.
Kaçırmışım.
Tabii herkesin her şarkısı çok güzel olmayabiliyor. <chuckles> Ondan.
<laughs> Sözleri gibi şarkısı da mı güzel değil?
Yok şarkısı fena değildi. Melodisi falan hoş da sözleri hani <chuckles> enteresanmış.
İyiymiş, dinleyeceğim.
Evet. Ee, bokunu çıkarmak kelimesi nereden gelmiş olabilir? Niye böyle bir şey yazdıysam? <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Yaşanmışlıkları örnek al. Gül.
Evet. Ya bırak.
Hani şey Bilal e, böyle bezine yapıyor ya.
Hı.
Mesela biraz fazla yaptığı zaman dışına çıkıyor ya mesela. Bu e, benim gözümde çok büyük bir olay mesela.
Evet.
<laughs> O, o, demek ki hani böyle küçük böyle şeyleri falan üzerinde çok durduğumuzda bokunu çıkarma.
<laughs>
Hani küçük olayı büyüğe benzetme gibi bir şey olabilir mi?
<laughs> Bu soruyu hani denk geldi ama hani Gül'ün bokla muhabbet edebilme potansiyeli o kadar yüksek ki çocuklarla hani dolayı.
<laughs> Şu an tamamen akıl yürüttüm. Müthişimdir bu konuda.
O, aynen. O da mesleki deformasyon yani.
Ben Rabia'ya tuvalet eğitimi veren bir kadın.
<chuckles>
<laughs> O kakaya bebek muamelesi yapmış bir kadın.
Aynen.
<laughs>
<chuckles>
Bay baylarla uğurlarız. <laughs>
Nedenini de, nedenini de söyle de öyle tuhaf bir şey yapmasın. Korkuyormuş çocuk da o yüzden.
Evet, e, kakasından çok korkuyordu.
Hani öyle öyle atlatmışlar.
Beraber çömüyorduk
Aa, gerçekten mi?
Ha.
tuvalete. Alaturka tuvalete giriyorduk.
<chuckles>
Bacakları da yetişmiyor. Bir tarafına ay <laughs> Rabia.
<laughs> Sakin ol.
Bir tarafına ben çömüyoruz, bekliyoruz artık. Rabia tam çıkacağında öyle bir korkuyor ki. Aa, bebeğimiz geliyor, bebeğimiz geliyor. Onu böyle hoş geldinlerle severek.
<chuckles> Oha. <laughs> Tamam, tamam
<laughs>
<laughs> Güle güle.
yeter.
Ondan sonra deliğe de suyla.
Bir insan ne kadar salak olabilir?
<laughs> Ay bunun sonu yok galiba.
<chuckles> Sizde, sizde şey kural var mı? Hani psikologlar hiçbir şey anlatmazlar. Hani sizde salaklıklarla ilgili hiçbir şey anlatmıyorsunuz falan. Öyle bir kural var mı?
Tabii ki yok.
<laughs> Direkt yüzüne deme, demiyordur Gül.
Salak mı diyorsun?
<chuckles>
Yani şöyle <laughs> ilk üç saniye kuralı tabii ki çok geçerli.
Pandemi sana neler kattı?
Bana valla pek bir şey kattı söylemez ama bayağı şey götürüyor galiba şu an.
<laughs> O bir...
<laughs>
<laughs> Evet.
Ekmek yapmadın mı sen de ekmek?
Ekmek mi? Yok ya.
<laughs>
Evet, konumuz ekmekti geçen hafta bayağı bir üzerine konuşmuştuk.
Evet. Evet.
Evet.
En son ne zaman elini yaktın?
En son dün yaktım, düzleştiriciyle yaktım.
Oo. <laughs> Oo, çok süper.
Sürekli. Bir de elimi bir de şu alnımı yakıyorum sürekli şöyle. Bir kere şuramı yakmıştım çenemi düzleştiriciyle nasıl yaktıysam bilmiyorum. Şey gibi. Ha, şu gözümün altını da yakmıştım bir kere. Böyle façalı gibi geziyordum <laughs> böyle. Ben belanın ta kendisiyim diye. <laughs>
En son ne zaman elektrik çarptı?
Rabia'yı kaydırıktan kaydırırken. Olur mu?
O, o statik elektrik o. Şey direkt.
O statik oluyor.
Aynen.
Elektrik sonuçta. <laughs>
<laughs>
Ama öyle demeyin, nasıl acıyor insanca. Benim, bana çok sık çarpıyor.
Ya bu senin saç saçlardandır o.
Çok da acıyor ya.
<laughs>
Toprağa bas, toprağa bas.
Evet. O zaman hikayeye yavaştan geçelim mi?
Yani geçelim.
Bir enteresan da.
Geçelim.
Aynen. Yine bu alternatif bir dünyaymış. Gece tabii herkes kendi evinde yatıyor böyle ayrı ayrı. Bir şafak operasyonu gibi dalıyorlar eve. Direkt şırıngaları geçiriyorlar. Bayılıyoruz, şey yapıyoruz.
Hepimiz ayrı ayrı.
Aynen. Hepimiz ayrı ayrı. Bir uyanıyoruz, bir odadayız böyle.
Of, bıktım artık şu bir yerlerde uyanmaktan.
Böyle ayrı. <laughs>
<laughs>
Ayrı böyle bir, bir masanın etrafında uyandırmışlar bizi. Böyle birbirimize bakıyoruz. Ne oluyor lan? Biz o şo- şoku atlatmadan bizim teyze giriyor. Kraliçe. İçeri giriyor böyle tekerlekli sandalyeyle. Merhaba diyor. Türkçe de öğrenmiş meğerse. Ama
Gidelim hemen elini öpelim teyzemizin.
Şu bizim
<laughs>
a, yok yok bizim kraliçe buranın kraliçesi.
teyze mi? Ha, o tamam.
Türkçe konuşuyor ama bayağı saray Türkçesi böyle. Önce anlamıyoruz falan. Beyhude falan diyor. Niye beyhudeyse <laughs> ilk aklıma geliyor ya saray Türkçesi değil diyor. Günümüz Türkçesini de biliyormuş. Ona geçiyor böyle. İşte hey hey diyor. Geçti. Nerede o eski Türkçe falan diyor böyle. Direkt konuya giriyor böyle hani direkt şırıngayla girdiğinden falan direkt uzatmıyor zaten. <laughs> Diyor ki ölümsüzmüş bu. İlk İngilizmiş. Buraların böyle hani yüzyıllardır falan kaçmış. İşte beş yüz bin yaşındayım. Bunlar geçmişlerde çokmuş. Bu hepsini diğer hepsini öldürmüş. Bir tane bu kalmış. Bizim kraliçeden bahsediyoruz bu arada. <laughs> Bu teyzem indirmiş bunu ama niyetim iyiydi diyor.
Hmm.
Sadece gelecek olursak bir düğmeye basıyor böyle yine bir ekran çıkıyor. Bizim ta bizim İlknur bir önceki bölümlerde beni biri kaçırıyor. Bunlar beni kurtarmaya geliyordu. Sultanahmet Meydanı'nda. <laughs> Be, beni Blue Mosque'un iki minaresine asmışlar böyle. Bunlar beni kurtarmaya geliyor. İşte oradaki meydanın videosunu çekmişler. Onu gösteriyorlar size. Diyor ki siz, siz bunları yapıyormuşsunuz falan diyor.
Tamam, evet.
Hmm.
Evet.
Yo, <laughs> von montaj diyelim çöp.
O rüyaydı. <laughs> Normalde yapmıyoruz.
<laughs>
Tamam. Tamam diyor işte bu e, sadede geleyim ben falan diyor. Sizden isteyeceğim şu diyor. İşte o benim gibi olanlar hani ölümsüzlerden bir tane çocuğum vardı diyor. beş yaşındaydı diyor ama işte az geri oldu diyor. <laughs> Tam niye böyle diyorsa. <laughs>
A- Ağzı geri mi oldu?
Yok hani az böyle bir zihinsel özürlü oldu böyle kibarca diyor.
He. Hı.
Ha.
Yani ama işte ölümsüz ya bu beş yaşında takılı kalmış çocuk. Öyle bir çocuk böyle kendince.
He.
İşte bunlar saraylarda yetişiyor falan. Çocuk gidiyor ahırda böyle küçük bir oda var kendini oraya kapatıyor. İşte diyor ki yerde karınca yuvaları var. Aha diyor burası volkan diyor. Burası şey diyor falan.
Hmm.
İşte bir tane çiçeği var gülüm de gülüm diyor. Onu cam fanus yaptırdık onu kapatıyor falan diyor. Manyağın da gideni diyor. Biz bunun parası neyse verdik diyor. Gerçekten yaptırdık bu ufak gezegeni diyor. <laughs> Bu gezegendeyim falan diyormuş çocuk. İngilizce yaptırmış böyle parası neyse yaşanabilecek böyle küçük gezegen yapmış. Böyle ufak hani on beş yirmi adımla etrafını gezebileceğin şekilde. Çocuğu da koymuş böyle. O hikayeden e, referans veriyorum da o yüzden böyle tuhaf anlaşılmaya <laughs> olabilir. Bir tane kitap bulduk biz diyor. Bu oğlan buraya geldi falan filan bir adamın biri bu hikayeyi biliyor diyor. Bu gizliydi diyor. Bunu siz bulacaksınız diyor. Gidip o benim çocuğu getireceksiniz buraya diyor. Bakın bakalım gerçekten gitmiş mi oraya falan diyor. Hikayenin sonunda altın bir şey ısırıyor çocuğu ölüyor. Gidin bir çocuğa bakın hakikaten ölmüş mü bilmek istiyorum falan diyor böyle.
Okey değil de sen bana hadi git o zaman evine diyecek mi?
Ölmüş mü derken kendi çocuğunun ölüp ölmediğini mi soruyor?
A- aynen aynen. Onun çocuğuymuş meğerse o küçük prens.
Ama he, biz gezegenine mi gideceğiz onun şimdi?
Ha, aynen siz, siz uçuyorsunuz kaçıyorsunuz oraya da gidersiniz diyor.
Kraliçe kim kraliçe?
Tamam.
Evet.
Ha bana sor. Aynen bana sor. <laughs>
Teyzem.
Kim? <laughs>
Teyzem.
Efendim.
Bak kaç yaşına gelmişsin teyzem.
Efendim.
Koskoca İngiltere'nin kraliçesi olmuşsun. Biz dört kişiyiz burada.
Mahmut Hoca'ya bağladı hemen ya.
Podcast yapıyoruz biz. <laughs> İzzet İbo Alişan.
Bizim çorumuz var, çocuğumuz var.
Evet.
Bizi bu vakitte niye alıp bura gelirsin iğnelerle miğnelerle? Her çocuk biri olacak diye bir şey yok. Sen çocuğuna niye gezegen yapıyorsun, gönderiyorsun oralara tek başına? Çocuğunu olduğu gibi kabul edip
<laughs>
Hep böyle böyle şımartıyorsunuz işte bu çocukları.
dizinin dibinde oynat. Allah Allah.
Do do doğru dedin. Teknik bir arızadan dolayı kestik. O zaman diyor teknoloji tam yetmiyor diyor. Sadece gönderecek kadar diyor. Geminin üstüne bindirdik biz çocuğu gönderdik diyor. Şimdi teknoloji geliştirdik diyor. Gidip gelecek falan bütün aletleri falan yaptık diyor.
Hı.
Hatta Türkiye'de bir genç geliştirmiş bunu. Böyle bir roket teknolojisi. Hatta adı Erol Maslak. <laughs> Bizim ülkede yaparsak dedikodu falan olur diyor. Ondan sizin Türkiye'den istedik diyor.
Ar- Aynen arkadan kapıyı bir açılıyor, Erdoğan içeri giriyor.
Hmm. Stop Erdoğan. <laughs>
<laughs> O orada çok iyiymiş yani. Türkiye işte bak düşün uzaya gidiyor. Her, her şey çok güzel.
Tabii canım, onlara göre çok güzel zaten.
Ha- hayır hayır bu alternatif evren ya, o zaman ondan bahsediyorsun.
<laughs>
Sen orada da mı muhalifsin? <laughs>
Tabii her zaman.
Her zaman muhalifsin diyorsun. Neyse araç hazır diyor. Ee, bir tane de pilot vereceğiz yanınıza diyor. Siz gidip getireceksiniz diyor. Bir bakın diyor. Yoksa da işte eşyaları falan varmış. Kitap doğruysa diyor. Kitapta orada eşyalar olduğunu söylüyor. Gülümülü varmış tuhaf tuhaf tuhaf. Gidin bir bakın gelin diyor. Ee, ne diyorsunuz teklife? Artık teklif de değil. Bayağı şırıngayla getirdiği için. Ne diyorsunuz?
Kaçırmış bizi, teklif mi ediyor?
Konuşun ara... Ko- bir...
Yapacaksınız diyor.
Parada anlaşırsak gideriz bak.
Tamam.
Abi kraliçe diyor.
Evet, karşılığını isteyelim.
Para verir ya.
Para sorun değil.
Bence verir.
Para köpeğiniz olsun.
Yani.
Hı.
<laughs> Bizim rotayı motayı aracı kullanacak falan ilk durmuş. Hepinizin ayrı güçleri var. Benim yok. İşte hani ben de gücüm şeymiş ne bileyim. Bir şey olmuyormuş. Süper gücüm bana bir şey olmuyor. <laughs> Böyle uzayda uzayda vakumda falan bir şey olmuyormuş. Şu an aklıma geldi. Güzel. Neyse o zaman, o zaman ne yapıyoruz Gül? Bin, biniyoruz rokete falan.
Hadi.
Bence gitmeliyiz.
Oluyor olur mu?
Fırsat bu fırsat.
Hadi gidelim.
Farklı gezegen göreceğiz.
Başka ne zaman uzaya gidebileceğiz değil mi?
Tabii canım. Aynen. Hazır teknolojimiz de var elimizde.
Aynen.
Bence gitmeliyiz.
Tamam. Roket böyle yüz yirmi metre devasa kocaman. Böyle vinçle çıkarıyorlar bizi üstüne. Biniyoruz. Tamam mı? Hazır mıyız? Gidiyoruz mu?
Uhu.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Tamam. İlk, İlknur diyor yolculuk yalnız diyor şey iki buçuk sene sürecek diyor. Ondan sonra <laughs> ro- roketlere bir, bir bas dur dur.
Hayır ben gitmiyorum. Benim çoluğum çocuğum var.
Roketlere bir bas roketlere bir basıyor böyle konuşamıyoruz böyle zangır zangır titriyoruz.
Hı. Benim kredi borcum bitmiş olacak o zaman.
Be beş <laughs>
Çok güzel olur. <laughs> Aynen, tam zamanı. Onu üç yapsak olmaz mı?
Arkadaş baş, başka gezegene, gezegene gidiyoruz hala burada şey ya
Borç yok.
Çocuklarımı götürebiliyor muyum?
getirebiliyorsan getir şu an roket kalktı. <laughs>
Kalktı mı?
<laughs>
Ben de kedimi
<laughs>
Evet.
alsaydım bari.
Aa, kedin mi var İlknur?
Ha, İlk, İlknur, get İlknur getirmiş kediyi.
Ha, burada yatıyor.
O zaman rokette gidiyoruz rokette.
Evet. Heh, tamam.
Kedileri bu kediler tamam kedi de gelsin ama boş
Tamam.
Sakız da var, evet.
ya yer çekimi yer çekimsiz ortamda yazık hayvan böyle havada havada ne yapacak?
<laughs> Ne güzel. Bayılır işte zaten.
<laughs> Gidiyoruz da gidiyoruz böyle işte iki buçuk yıl sonunda saçlarımız sakallarımız uzamış falan böyle.
<laughs>
Ee, işte ben bakıyorum böyle bağırıyorum kara göründü diye böyle bir şey görüyorum artık. Bir tane küçük hakikaten bir gezegen. Böyle yaklaşıyoruz
Hmm.
İki buçuk yıl geçti mi?
ama şey düşün.
Tabii geçti, hemen geçti.
Aa, iyi.
Oturduk böyle televiz- televizyon video falan izledik. Podcast yaptık.
İki buçuk yıl.
<laughs> Aynen.
Giderken mi yaptık?
Aynen, yolda can sıkıntısına.
Süper.
Şimdi böyle yuvarlak ya dünya gibi. Roketle böyle etrafında dönü- dönüyoruz böyle. Park ediyoruz yani. Böyle, böyle bir bakıyoruz küçük üstünde şey bir tane masa var.
Hmm.
Masanın üstünde de bir tane adam oturuyor. İşte.
Ya, yanlış gezegene gelmişiz. <laughs>
<laughs> Yok yok. Soralım belki şey tanıyordur. Ha, <laughs> camımı açtım bağırıyor mu şu an?
Selamünaleyküm.
Şey
<laughs>
<laughs> Aynen.
vardır ya şu.
Kelebek camını indir.
Kol, aynen aynen.
<laughs>
Kolu, kolu attık dışarıya.
Şu adamın adı neydi?
Evet. Kim?
Uzaylı, şarkıcı kimdi?
Mustafa
Mustafa Topaloğlu.
Heh,
Topaloğlu Mustafa.
Topaloğlu.
Evet.
o mu acaba?
<laughs> Yo, aa, aa, oymuş aynen o oturuyor. <laughs>
Aha. Hem şo <laughs> diye.
A- Aynen.
Toprağım.
İşte diyor ki ben coğrafyacıyım diyor. İşte şey diyor. Sizler de ki- kaşifler olmasınız diyor. Mustafa Topaloğlu benim. <laughs> Evet.
He. Biz küçük bir çocuk arıyoruz.
Evet.
Böyle prens gibi. Biraz
Kolay gelsin.
Prens.
aklı geriden geliyor.
Beş yaşında.
Ha.
Böyle evet beş yaşında e, kend, şey zannediyor kendini.
<laughs>
Ne zannediyordu?
Ne? Ne?
Böyle karınca yuvalarını ne
Çocuk düz. Ha şeyi zannediyor.
Yanardağ.
zannediyordu ya?
<laughs> Yanardağ,
<laughs>
<laughs> Ha, yanardağ
vol volkan. Volkan
Bir gülü
zannediyor.
falan zannediyor.
var de.
Evet.
Öyle değil.
Gülü var.
Ha, bir ha, gülüm var diye geziyor.
Yani değişik. Gördün mü böyle bir çocuk?
Şey geçen geçenlerde bir uğramıştı ama tam yerini falan söylemedi.
Dayı.
Bir şu uzaktaki gezegende olabilir.
Aa,
Uzaktaki gezegen. <laughs> Hadi bir
çok mu uzakta?
Ha.
üç yıl daha gidiyoruz.
Yok, o- coğrafyacıyım diyor. Gezegenin şekillerini söyleyebilirim diyor. Yerini bilmiyorum diyor.
Tamam, nasıl şekli gezegenin? Büyük mü küçük mü?
Yuvarlak, küçük. Böyle bununla aynı diyor.
Biz ilk Nur'dan ayrılmayalım.
Kaç kaç kilometreymiş arası?
Bilmiyorum şu tarafta diyor. Bas git işte kaptan sensin. Ne bileyim. Va- vardır senin cihazlarında görüyordur bir nokta falan.
E, e çok yakıyordur bunlar ya onun için.
E, Olsun.
Ona göre gitmek lazım.
Olsun. Şey yaparız dönüşte benzin <laughs> istasyonunda bir şey buluruz. <laughs>
<laughs> Opet vardır mutlaka.
Evet. Başka bir gezegene yaklaşıyoruz böyle. Onun üstünde de bir tane sokak lambası var. Bir tane adam var. Böyle adam yakıp yakıp söndürüyor ışığı. İşte ışığı yakıyor, günaydın diyor, kapat, kapa diyor, iyi akşamlar diyor.
Yazık. Bütün delileri oraya göndermişler galiba.
Aynen. Gül, bun, bu, bununla da sen konuş.
Senin neyin var kardeş?
Böyle. Bana kral işte böyle söyledi. Kurallar böyleymiş. İşte sabah olunca yak diyor, şey kapat diyor. Akşam olunca söndür diyor.
Ha, sen şu şey diyor.
Onun onun gezegen hızlı dönüyor ya. Ondan böyle yakıp söndürüyormuş. O- Ondan diyor ben uyuyamıyorum diyor.
Ha,
Çok yorgunum diyor.
yazık ya.
Ay yazık.
Allah kolaylık versin.
Evet.
Neyse biz bir çocuk arıyoruz.
<laughs> Gü- Günaydın diyor. <laughs> İyi akşamlar diyor.
<laughs>
Böyle yakıp yakıp söndürüyor.
<laughs> Günaydın.
<laughs>
Hangi çocuk? <laughs> İyi akşamlar. Görmedim.
Gül deli diyorsun uzaklaşıyoruz artık.
E, hadi bu çocuk mocuk bilmez.
Uzaklaşalım biz. Evet.
Hadi gidelim.
Aynen.
Bir tane daha denk geliyor. Bir tane daha gezegen. Ondaki de diyor ben iş adamıyım diyor. Yıldız sayıyorum diyor. Bunlar hepsi benim diyor. Ben bilirim diyor. Şu tarafta diyor.
Ee, şey iş adamı mesleği de yıldız saymak.
Ha, aynen işte öyle. Zaten bu gezegenlere meczupları alıyorlar galiba. Hepsi böyle bir tuhaf tuhaf. Dördüncüye gidiyoruz. Bir tane e, sarhoş. Dayı sen konuş bundan. Sarhoş bir tane adam böyle şarap içiyor.
Sarhoş mu?
Ha, böyle oturmuş bir gezegende bir tek o var. Başka bir şey yok. Şarap içiyor.
Tanıyorum galiba onu.
Tek başına.
<laughs>
Tamam, bu sarhoş benim. Hadi içiyorum.
Aynen.
Dayı bir ufak bir çocuk gördün mü buralarda ya?
Ne çocuğu?
Bizim oğlanı kaybettik, onu arıyoruz.
Benim moralim çok bozuk.
Böyle beş yaş.
Neden?
Unutmaya çalışıyorum.
Böyle beş.
Neyi?
Ha?
Neyi?
Neyi mi? İçtiğimi. <laughs>
<laughs>
Ay çok iyiymiş.
Ee, bir dahakine gidiyoruz. Bu sefer kral denk geliyor. Bir tane adam tahtında böyle kocaman pelerini var.
Kral.
Hop.
Biz bir çocuk arıyoruz, gördün mü?
Ee, emrediyorum nasıl bir çocuk aradığını söyle çabuk.
Sen kimsin lan? <laughs> Gezegeninde başka adam yok.
<laughs>
Beni mi buldun emrettiğini? <laughs>
Çabuk bana bağırmanı emrediyorum. <laughs>
Hakikaten böyle saçma bir kral ya. <laughs>
Gıcık ya.
Konu
Be- e- çocuk esniyor, esnemeni emrediyorum.
<laughs>
<laughs>
Aha. Gördün mü çocuğu?
Ee, sana tekrar hangi çocuğu olduğunu açıklamanı emrediyorum.
İyi hadi. Senin istediğin gibi olsun.
<laughs>
beş yaşında şöyle sarı saçlı, az e, aklı geri bir çocuk.
Evet, şu tarafta emrediyorum, oraya gidin.
Gitmiyorum lan. Gitmiyorum, çocuğu aramaktan vazgeçtim.
Biz şu tarafa gidelim.
<laughs> Ha bir de Sibel desene şu kuralları değiştir çocuk yazık orada hani oldu falan der.
Evet, şurada bir tane lambacı bir çocuk gördük.
Ha, derviş gibi indiriyor kaldırıyor kafası şey oluyor diye.
Ona bir emret az az. Aynen uyumamış çocuk yüzyıllardır.
Bu kralı dinleme diyelim ya.
Aynen.
Ama yok, emir adamı ya.
Tabii.
Ee, kaşeli imzalı bir yazı alalım biz kraldan.
<laughs> Aynen.
Baş, başka türlü o çünkü yapmaz.
Antetli kağıda.
<laughs> Antetli kağıda aynen, imzalı damga, damgalı.
Müdüriyet. <laughs>
Artık bir sonrakinde buluyoruz. Bizim ufaklık orada. İşte şey de var. E, gülü de var bir tane çiçek. Böyle gezegen uzaktan görüyoruz.
Ah garibim.
Ölmemiş yani çocuk.
Aynen.
Kit- kitap doğruymuş. Ha, ölmemiş, doğru.
Aynen. Aynen. Yaşıyor orada. İşte o altın yılan ısırınca geri gelmiş gezegene.
Gelmiş.
Aynen geri gelmiş.
Yürü, anan seni arıyor.
Şey yapalım böyle bir...
Yürü, yürü çabuk bin uçağa hadi.
Şu an etrafında geziyoruz. Daha inmedik gezegene.
Ha, tamam. E hadi gidelim alalım çocuğu.
Camdan bir şey yapalım. Senin işte adın ne falan de.
He, kimsin sen? Kim, kimin kimin oğlusun diye.
<laughs> Aynen.
Şişt, çocuk. Çocuk sen.
Siz kimsiniz diyor.
Bizi anan gönderdi.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Öğle yemeğini yememişsin.
Benim <laughs> Benim anam yok diyor. Benim öyle bir anam yok diyor.
Denmez öyle. Anne öyle denmez.
<laughs> Deme, deme.
Bak iki dünyada yakan iki araya gelmez.
Taş olursun.
<laughs>
<laughs> Sen biz Türkleri biliyor musun?
Gül sinirleniyor anne ya böyle. Sus lan sus diyor işte. İlknur'a bağlıyor. İndir şu uçağı diyor. Şey ro- roket diyor. Şey aleti.
İndirelim uçağı.
Tamam.
Roketi.
<laughs> Roket indir, indiriyor. Tam roket indirirken şimdi gezegen dönüyor ya. Ya yazık bu çocuğun çiçeğinin tam üstüne doğru indiriyormuş İlknur. Aynen.
Eyvah.
Aynen. Yazık çocuk da onu koruyacağım diye roketin altına atla sen. Tüh.
Gitti mi?
Böyle aynen kızarmış tavuk gibi olmuş çocuk.
Aa.
Kapkara kömür.
Tamam arkadaşlar, artık yeni yaşam yerimiz burası. Biz daha <laughs> dünyaya gidemeyiz.
Annesi öldürür bizi.
Roketi indirdik bir bakıyoruz yanmış kömür. Öf.
İlknur ne yaptı?
Ne olacak şimdi?
<laughs>
Kasaptan mı aldın? <laughs> Sorarlar adamı.
Bence şey yapalım. Yaşayıp yaşayamadığını bilmiyor ya zaten. Yoktu deriz.
Ha, biz öyle, öyle bulduk diyelim, öyle mi?
Yok. Ha. Ha, yok, yoktu deriz. Yo- yolda atarız, uzay boşluk ya bu şeyde Jüpiter'e doğru atarız.
Ha, o da, o da olur.
Evet.
Ya bizi takip ettiriyorsa ama. Kraliçe bu.
Takip ettirmiştir. Ama takip ettirmiş olabileceği kişi öldürdüğü için o yüzden bence sorun yok.
Evet.
<laughs> Roketi kullanan İlknur ya.
Ne?
Hani o da onların adamı ya.
Ha? Ha.
Evet.
Hmm.
Hmm.
Tamam.
Hmm.
Başka birine
<laughs>
O zaman
takip
Hayır za-
bizim korkmamıza gerek yok.
ettirmiş olamaz.
Kendi adamı yaptı. <laughs>
<laughs>
<laughs> Dire bu bir aramızda.
Ama bak şu an şu an o çocuğu öldürdüğümüzün farkındayız değil mi? Hani çok rahat konuşuyoruz da.
Tamam zaten
Ölmemiştir belki ya. Niye ölüyor?
<laughs> Ölmemiştir, kapkara olmuş da <laughs> yanmış ya.
<laughs> Hiç o zaten o yaşamak değilmiş yani. O yüzden çocuk yalnız başına küçücük bir tane.
Hani şey olur ya böyle başkasının çocuğudur düşer bir yerine bir şey olur ve annesine götürürken o zaten öyleydi dersin ya. <laughs> Bunda olmaz o.
<laughs>
<laughs> Komple yanmış bu.
Bu zaten böyleydi geldiğimizde.
<laughs>
E, yalan mı söyleyeceğiz?
Evet. Hiç yokmuş gibi ölmüş deriz, çöpe atarız. Öyle yaparız.
Bulamadık deriz.
Aynen. Yok yoktu der.
Çöpe mi atacağız? E, Gömelim bari ya. Yazık günah.
Ama sonradan gelirse çıkarırlarsa bu bulundu falan diye. O yüzyılın şeyi olur öldükten sonra <laughs> arkamızda haber yaparlar böyle. <laughs>
Uzay boşluğuna atalım o zaman. Kara deliğe atalım.
Yani uzay boşluğuna atıyorsun. <laughs> Kara deliği, kara deliği bulursan atarsın. Çok uzak onlar. Bu sefer de böyle bir hikaye oldu. Nasıl İlknur? Çok saçma değil mi?
Yo, iyiydi.
<laughs> İyi.
<laughs>
İlknur da kiba- kibarlığından söylemiyor ama.
Yani şöyle, e, akşam monotonluğunun dışına çıkmak iyi geldi.
<laughs>
<laughs> Öyle zaten bizim de asıl amacı o.
Bak,
Evet.
evet.
Saçmalayalım biraz rahatlayalım.
Bir de son soruları var. Hakikaten dinleyicilerden geliyor. İlknur sen dinlemiyorsun bizi ama dinleyenler var. Falan diyormuş.
Ya.
<laughs> Demiş ki o kadar komplo içerisinden sizce hangi dünyanın sonu senaryosu gerçekleşecek demiş.
Evet. Bu Covid'den önce de ben zaten aynısını düşünüyordum ama gerçekten bir virüsle olacağını düşünüyorum ben.
E, Üçüncü Dünya Savaşı çıkmayacak mı?
Yetişmez herhalde.
Böyle giderse bence yetişir. Virüs değil ama <laughs> insanlar birbirini öldürerek dünyanın sonunu getirebilirler.
Evet.
Ama öyle sonu gelir mi ki acaba ya?
Ne?
Hani şey büyük hasara uğrar ama sonu gelir mi?
Sonra birkaç işte birkaç çağ geri atlayıp sonra devam eder herhalde.
Nükleer savaştan mı başlayacak?
Göktaşı.
Aha.
<laughs> Evet.
<laughs> Ha, Göktaş da olabilir evet.
Gök. Tabii canım. Her an çarpabilir.
Ya bu aralar düşse de köşe, <laughs> köşeye dönsek.
Aynen. <laughs> Risk, risk alıyorum.
<laughs> Aynen öyle haber.
<laughs> Göktaş'ı bekliyorum.
Şey, ner, Konya, neredeydi bugün gördüm. Konya'da mıydı ne?
Konya'da, Konya'da,
Mesela tarlada bir taş gibi bir şey buluyor hacı.
Evet.
Ağır böyle. Götürüyor bayağı sağlam parayı satıyor.
Amerika'da. Evet evet. Bir de satmıyor.
Evet.
Pazarlık yapıyor. Daha iyisi çıkar mı diye bekliyor.
Vay arkadaş.
Nereye düşeceğini biliyor ya Göktaş da.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet.
<laughs> Göktaş'ınla. Şu bizim çeltikçi var ya.
Kafamıza taş bile düşmüyor.
Ha.
Abi o buraları kesebilirsin. Adamın birisi <laughs> böbreği rahatsızlanmış.
Hı.
Kadının da paraya ihtiyacı varmış.
Evet.
Ben böbreğimi veririm demiş. <laughs> Satarım demiş. Adam da iki yüz elli milyar demiş, tamam mı? Ablam anlatıyor bana bunu.
Evet.
iki yüze pazarlık yapıyorlarmış, gül diyor. Aba dedim, manyak mı bu dedim. Millet böbreğini milyona satıyor. <laughs> Vermesin iki yüze yüze.
Oha. Sen sen piyasayı biliyorsun bayağı.
Bir de akıl hakikaten piyasayı biliyor. Çok ilginç.
<laughs>
<laughs> Bir milyona sat. Gül sen ta-
İlknur sen sen bilmiyorsun ama kocası kasap ilk Gül'ün.
Evet şu an çok ben de bir ürperdim.
Evet, koca.
Evet, aynen.
Gül sen tam tam olarak hangi sektöre giriş yaptım demiştin.
<laughs>
<laughs> Bazen merak ediyorum.
Et yemeyen bir insan olarak.
<laughs>
Evet. Bir sonraki soruya geçiyorum.
Değil.
Gerçi bu da soru değil. Düz cümle kurmuş.
Haydi sor sor.
Demiş ki gerçekten tuhaf bir program. Bu kadar. Sade.
Evet.
Bu bir düşünce.
<laughs> Evet. Yok ya zaten
Güzel olarak tuhaf dediysen teşekkür ederiz. Kötü olarak dediysen sen kendine bak.
A- abi <laughs> Hayır abi zaten programın adı Sensin Tuhaf. Ne- <laughs> Neyini alınıyorsun zaten? Adın o. <laughs> Sana gül demek gibi bir şey ki bu. <laughs> O zaman
Hani bir tuhaf, çok tuhafsınız demek var. Bir de çok tuhafsınız demek var. Hani orada.
hayır ger, ger- hayır şöyle demiş.
<laughs>
Gerçekten tuhaf bir program. Cümle bu kadar. Hani nasıl tonlarsan
Bence bundan sonra hemen bir şey bizim e, şeyi girelim.
ne girelim.
Ne derler ona? Sloganı.
Sensin tuhaf.
Sensin tuhaf.
Sensin tuhaf.
Sensin tuhaf. Bir tuhaf podcast. Sensin tuhaf. Siz de bağırın.
Evet. Evet. Üçüncü soru. Geçen hafta senin yerine gelen ilk İK şey vardı, Hatice şey demişti. Hep Murat soruyor, siz niye bir şey, yani ona niye soru sorulmuyor diye. Ona ithafen gel, ne, tam ne de ithafen. Hatice haklı. Murat'a da soru sorulsun. Böyle üç tane ünlem koymuş. Evet.
Sorulsun.
Abi kaç senedir gözlük kullanıyorsun?
Evet. Ha.
İlk aklıma gelen soru.
<laughs> Şey, liseye başladığım zaman bir takmaya başladım. Ha.
Saçlarını kaç senedir kesmiyorsun Murat?
Üç sene oldu galiba.
Saçlarına bakayım mı, uzadı mı bayağı?
Uzadı ya. Böyle Jesus mod omuzlarda. Yok ya, ilk, ilk geldiğimizde buraya hani Türk aklı böyle her şeyi T L'ye çeviriyor ya, böyle çok pahalı falan geldi. Bir de dedim başka nerede bu kadar rahat bir yere denk geleceğiz diye. O zaman gençler vallahi güzel oldu ya. Güzel eğ- güldük eğlendik.
Evet.
Aynen, çok teşekkür.
İyiydi.
İlknur, iyi ki geldin. Çok teşekkür ettik.
Evet, iyi ki geldin İlknur.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Hatta kapanışı birlikte yapalım.
Geldin.
Aa, bak kim var orada.
Niye montla geziyor çocuk evin içinde?
Merhaba.
<laughs> Bunu çok seviyor.
<laughs> Rahatsız ya.
<laughs> Aa,
<laughs> Çocuk.
Bir ara tekrarlarız.
Evet.
aynen.
İlknur çağırırız yine.
Seve seve.
Evet, yine gel.
Tamam. Tamam.
Tamam.
O zaman görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar.
Çok memnun
Hoşça kalın.
Cengiz, Cengiz'e de
Evet, hoşça kalın.
oldum.
Oldu.